Evet arkadaşlar, bugün blind box açıyoruz. Yırtalım. Yırtıldı. Patlama testi şimdi. Bakalım patlayacak mı? Çok merak ediyorum. Patlamazsa bilmiyorum. Ama kırmızı çok güzel. Ben kırmızıyı çok sevdim. Patladı. Kırmızı çıkacak kesin. Patladığı için kırmızı. Oha. Yemin ki oha. Ezan okunuyor. Oha. Kırmızı çıktı. Bakın bu anahtarlık oluyor. Kırmızı çok güzel ya. Beşiktaşlıyım bu arada ama kırmızı sevdim. 2 dakika bekleteceğim. Tamam. Bakın böyle duruyor. Çok güzel ama düştü. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.